Selam arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zengin fakir bölümü çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Oh, sabah olmuş. Hemen evimden bir çıkayım. Bu arada kıyafetlerimi de giydim. Biraz kirli ama olsun. Vah, dışarıya çıkalım. Aa arkadaşlar, zengin bir taşınmış. Evimin karşısına. Onunla şimdi arkadaş olmaya gideceğim. Şey, bakar mısınız?
Aa merhaba.
Merhaba.
Efendim.
Ee, arkadaş ol arkadaş olalım mı?
Efendim ne oldu fakir?
Arkadaş olalım mı zengin?
Olur.
Tamam.
Benim adım Zengin. Hem zenginim hem de adım Eren.
Benim ad...
Yazıyor.
Aa, ben de fakir olduğum için evim.
Siz de fakirsiniz değil mi?
Evet, ben de evimde F var. Onun için fakirin F'siyim ben de.
Evimi gezmek ister misiniz?
Tamam, olur. Tamam.
Tamam gelin. Bak, bakın bunlar köpeklerim.
Aa, çok tatlıymış.
Bu ne tatlı.
Oo.
Evet evim böyle çok geniş.
Vay canına. Evi çok güzel. Oha.
Evet şurada zırhım var. Hala da üstümde de var. Evet burada da zırh koruyucum köpeğim var.
Çok güzelmiş. Oo, çok güzel. San sandığınızda da böyle zırhlar var.
Tatlısın.
Çok güzelmiş. Öbür sandıklarınıza bakabilir miyim bunlara?
Olur.
Ama hiçbir şey almayacağım. Ama bunların içleri boşmuş.
Tamam.
Neyse. Gel sana evimi göstereyim. Zengin.
Olur.
Hemen gel bakalım. Burada da bir tane ev var, satılıyor. Bak, bu da benim.
Bu, bunlar da ne? Aa burada kaldım.
Ondan sonra...
Ben çıkar buradan.
Tamam, hemen yardım et.
Aa.
Dur, tamam, çıkardım.
Oh teşekkürler.
Bir şey değil. Bak, bu da benim evim.
Hmm, eviniz
Evim çok güzel.
e, çok dar. Olamaz. Bir tane koku alıyorum. Biraz biraz kötü kokuyor galiba.
Kokabilir. Çünkü ben bir fakirim.
Hmm. Aa akşam oluyor. Hadi yarın görüşürüz.
Aa evet.
Şu örümcek ağlarından da kurtul bence.
Şey ama benim ama ama benim yatağım yok ki.
Hı, gene yapıştı.
Benim yatağım yok ki. Ben yerde yatıyorum. Benim yatağım yok.
Ha tamam o zaman.
Benim yatağım yok. Senin evinde...
Dur bende fazladan galiba yatak vardı.
Tamam.
Yatağınız var mı? Bakabilir miyim? Ben de bakayım.
Ay pardon. Yanlışlıkla vurdum. Benim yatağım fazladan yok. Neyse.
Senin hiç başka yatağın yok mu ki zengin? Sen nasıl zenginsin?
Var. Sadece gizli yerinde.
Hani?
Burada bir tane sandık var. Aa şurada kalmış. Geçebilir misiniz?
Tamam. Aa.
Aa burada bir tane yatak var.
Tamam, ben alıyorum.
Alabilirsiniz.
Tamam. Ben aldım. Teşekkürler.
Tamam. Burayı kapatabilir misiniz?
Dur ben şimdi... Tamam, ben kapatayım hemen. Tamam, kapattım. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Ben şimdi gideyim.
Önemli değil. Gidip uyuyabilirsiniz şimdilik.
Tamam.
Şu lambayı da şuraya koyalım.
Gündüz olmuş. Hava çok güzel. Of, artık artık sokakta yatmayacağım. Artık evimde toprakta yatmama gerek yok. Şimdi şurayı kırayalım. Şurayı da kıracağım. Oley! Çok güzel bir yatağım oldu. Yes be, artık artık yerlerde yatmayacağım. Çok güzel bir yatağım var. Şimdi şurayı da bu iki tane toprağı da değerlendireceğim. Şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyacağım. Yes be, çok güzel.
Fakir Bey, gelebilir miyim?
Gelebilirsin. Buyur.
Ee, sana bir tane teklifim var da. Sana e, şuradaki evi satın alayım mı istersen? Bol bol zaten elmasım var.
Oo.
Alın altmış dört tane elmas senin. Gidip alabilirsiniz, tamam mı?
Tamam.
Hatta dur ben satıcıyla konuşayım.
Tamam. Konuşun.
Hayır, hayır yardım edin.
Hayır.
Hayır.
Hayır, kaç kaç kaç. Sizin eve girmemiz lazım. Çabuk gel. Çabuk gel. Zengin. Zengin.
Geliyorum.
Hayır, baltayla geliyorlar. Çabuk gel. Gel gel gel.
Kapat kapıyı.
Evet, kapattım. Özür dilerim.
Biri mi geliyor?
Özür dilerim. Bunları biz nasıl öldüreceğiz?
Bilemiyorum.
Aa, oradaki zırhlarını bana.
Çabuk sizin eve gidelim.
Neden?
Siz, sizin evde belki bir yiyecek vardır. Ben, tüm, ben galiba tüm yiyecekleri bitirdim. Sizin eve gitmemiz lazım.
Ama bende de yiyecek var ki zaten. Sizin bizim eve mi gidelim?
Olsun gene de gidelim.
Oradalar.
Koş koş.
Hayır. Hayır, buradalar.
Bu taraftan.
Çok korkuyorum. Ben gidiyorum. Gel. Zengin. Zengin çabuk gel. Zengin.
Zengin çabuk gel.
Arkandalar.
Hayır hayır hayır. Buraya giremiyorlar. Buraya gelemiyorlar. Zengin buraya gelemiyorlar.
Kapa, kapat kapını.
Evet.
Tamam artık gelemezler.
Oh be.
Senin kılıncın gibi bir yerin yok mu ya? Ne yapacağız?
Hayır. Benim hiç...
Hayır, yemeğin de kalmamış.
Ama altı tane çürük etim var.
Ne yapacağız?
Altı tane çürük etim var benim. Aa, bu zombiler buraya gelemiyorlar.
Yemek.
Bak şimdi onları buraya çekeceğim. Gelin gelin gelin. Aa, geliyor geliyor.
Arkanda, arkanda.
Hayır hayır hayır. Hemen gel gel gel.
Hayır, arkama karışmayın.
Gel buraya. Hayır hayır hayır.
Al lan. Al lan.
Hayır. Of.
Keskinlik. Keskin kılıncım var Allah'tan. Kapıyı kapat e, Fakir Bey.
Of. Tamam.
Ne yapacağız?
Of. Benim canım çok az. Kalbim azaldı baya.
Çalışma masası. Çalışma masa, masasından bir şey de yapamıyoruz.
Evet, eşyalarımız yok o kadar. Bir şey yapacak kadar.
Keşke, keşke e, zırhın olsa da sana zırhım olsa da sana verebilsem.
E sizin evde var.
Ama buradan artık kaçamayız ki.
Senin evde var. Çok kalabalıklar.
Ama gidemeyiz. Çok zor.
Evet. Biraz kalabalıklar. Ben yavaş yavaş.
Bu, bu eve zar zor geldik.
Gel ben yavaş yavaş. Aa geliyor geliyor.
Hayır gitmeyin, hayır.
Hayır hayır. Buraya gelemiyorlar zaten.
Gelin.
Buraya boyları yetişmiyor. Onun için buraya onları çek.
Of Zengin Bey, burada toprak ne alaka?
Burada mı? Orada toprak koydum. Çünkü ben fakirim. Ben elmas blok koyamam seninki gibi. Ben bunları yavaş yavaş buraya getiriyorum. Hayır geliyor. Hayır. Yardım. Yardım et.
Zengin Bey, sizin kılınca ihtiyacınız var. Evinizde kılınç var mı?
Ben zengin değilim ki. Ben zengin değilim ki.
Olsun, belki vardır.
Tamam. Bakın.
Var mı?
Yok ki. Benim hiçbir yer, bir şeyim yok ki.
Evet, ne yapacağız?
Ne yapsak?
Akşama yaklaşıyor.
Evet, akşam yaklaşıyor.
Of, hiç kılınç da yok.
Neyse.
Sadece bir tane bende var.
Şunun yerini çekeyim. Aa, burada bir şey var.
Ne yapıyorsunuz?
Bu ne?
Bu ne?
Aa.
Açalım.
Oha.
Ne?
Gizli bir geçit var.
Siz burayı nasıl görmediniz? Siz zengin miydiniz?
Evet.
Hepsinde elmas var.
Ben bunu böyle olduğunu bilmiyordum. Benim evimin altında gizli geçit varmış. Zengin.
Evet, burada bir sürü elmas dolu.
Evet. Bu elmasları acaba ne yapsak?
Sana da düzenek hazırlamışlar.
Evet. Aa, buradan da kapatıp açılabiliyor. Ama peki biz buradan nasıl çıkacağız?
Evet.
Zengin.
O iş bende sıkıntı değil.
Ben elmas bloğu kıracağım.
Hiç boşuna kırma bence.
Yukarıdan o zaman kırmak zorundayız. Nasıl çıkacağız? Ben biraz elmas alayım. Zaten elmas var. İki tane altmış dörtlük elmas aldım. Şimdi o zombilerle dövüşebiliriz.
Evet. Bir sürü nehreti kılınç vardı.
Evet.
Gelsene.
Geliyorum.
Merdiven sistemi yaptım.
Teşekkür ederim.
Aa, yanlışlıkla koydum. Aa, baltalı köylü var.
Olabilir, normal.
Çık. Yanlışlıkla elmas bloğu koydum.
Şurada bir tane.
Aa, çıktım.
Ben çıkamıyorum.
Allah. Allah. Geber.
Şurayı geri kapatalım.
Geber lan. Oo, zümrüt düşüyor. Senin için bu iyi bir haber. Derken artık zenginsin. Ben sana artık zengin demeliyim.
Ama ben bunu hiç bilmiyordum. Neyse evimin şurasını açayım da.
Hadi dövüşme zamanı.
Şurayı kapa. Bekle, geliyorum.
Olamaz. E, evimin etrafı sarılmış. Gel buraya. Şimdi hepinizi döveceğim ben. Allah. Zengin Bey. Yardım edin. Artık zenginsiniz çünkü.
Tamam.
Zengin Bey gebereceğim.
Hemen geliyorum. Oha, bir sürü zombi var.
Zombilerden dövüşmemiz gerek. Creeper dikkat.
Evet. E niye biz dövüşüyoruz ki?
Çok
Eve gidelim. Bu arada benim yatağım düştü.
dövüşmemiz lazım.
Benim yatağım düşmüş. Kırdım onu yanlışlıkla. Sen almış olabilir misin?
Creeper'ı öldürmem lazım ama evlerimizi yok edebilir.
Evet. Sen benim yatağımı almış olabilir misin? Oha, yeni eve bak, çok güzelmiş.
Hayır.
Ben yeni, ben yatağıma bakacağım. Hemen. Bakalım yatağım nereye düşmüş.
Aldım galiba ben almışım.
Sen mi almışsın?
Dur bekle. Hayır Creeper çabuk gel kanka.
Hayır, Creeper. Çok güzel patlattı. Ya of ya. Neyse. Düzeltiriz zengin. Artık nasıl olsa ikimiz de zenginiz.
Evet.
Ee, özür, özür dilerim, ben senin yatağını almışım.
Tamam.
Galiba çıkarken yatağını kırmışım, pardon.
Tamam. Sen bana yatağımı ver bana istiyorsan.
Buraya,
Sandığıma mı koyacaksın? Tamam. Yere koy.
buraya koydum direkt.
Tamam, teşekkürler. Hadi yatalım. Uyuyalım şimdilik.
Tamam. Benim artık dikkatli olmam gerek. Çünkü baltalı köylüler dağıldı. Bir gün bize saldırabilir gene.
Hadi. Of, gündüz gündüz oldu. Yatağımın yerine bari koyayım.
Evet.
Zengine.
Günay. Aa, doğru. Daha biz bunu yapacağız. Lan. Git lan. Şu zombiye bak sen.
Ama peki bende bloklardan yok ki. Elmas blokla yapsan. Zaten sen, sen zengin olduğun için elmasla blok da yapabilirsin. Ben de elmas blok yapayım.
Tamam. Bana uyar.
Elmas blok yapayım mı? on dört tane yap.
Olur.
Ama ben çalışma masasına ihtiyacım var.
Keşke elimde olsaydı.
Artık ben bunları atacağım ya.
Aa, creeper.
Aa, bir tane burada zombi var. Baltacı zombi var. Ama neyse, boş ver. Şurayı kıracağım ben.
Dur, sen neden hala baltadan geziyorsun ki?
Artık artık kötü eşyaların hepsini atacağım ben. Zümrüt de zaten bir işe yaramıyor. İki tane zümrüt.
Al sana nehreti kılıncı verdim. Bir tane büyülü vereyim.
Oha! Çok teşekkür ederim. Senin kadar hiç güzel bir arkadaşım olmadı. Hep beni kötülediler. Herkes bana fakir dediler. Beni dövmüşlerdi. Sen çok iyi bir zenginsin.
Dur, sana keskinlik boyutunu vereceğim. Ve keskinlik bir ve ateş.
Çok çok teşekkür.
Bana vurma, o yakıyor.
Tamam.
Bende de keskinlik beş var.
Koyunda denemek istiyorum. Koyunda denemek istiyorum. Oo, koyuna tek attı.
Dene.
Ben şimdi bakkala gideyim.
Ben bende de güzel kılıç. Gel bakalım baltalı köylü.
Bak.
Allah. Aa.
Bakkal. Bakkaldan biraz ekmek çalayım bari.
Birileri yardım edebilir mi? Birileri geliyor da. Peşimden.
Şimdi ekmek çalacağım bakkaldan. Bir şey yapmayacağım. Sadece buradan dolaşıyorum. Şuradan sandığına gidelim.
Bütün elmaslar. Tamam. Tamam, ben parasını koydum. Enayi ekmeğini çaldım. otuz beş tane ekmek çaldım. Zengin.
Efendim?
Sana ekmek verebil sana ekmek vereyim mi?
Olur.
Tamam.
Baltalı köy, köylerde güzel bir tane balta çıktı ama canı çok az. Büyülü o da.
Aa.
Bak. Belki işine yarayabilir bir gün.
Aa, çok güzelmiş. Bir tane koyunda denemek istiyorum.
Şey,
Hatta ben domuzda deneyeceğim. Çünkü domuz haram. Domuzun eti haram olduğu için domuz, domuzda denemek istiyorum. Bakalım nasılmış. Ah be yok.
bence siz artık e, bu zırhı bence koyun. Benimki gibi bir tane zırh ben giyin.
Ama bende öyle bir zırhım yok ki benim.
E tamam, elmastan zırh yap.
Aa doğru. Hemen gideyim elmastan kendime zırh yapayım.
Çalışma masan mı yok yoksa?
Efendim? Yok, benim var çalışma masam. Gerek yok.
Hmm. Sen yeni evine de taşınabilirsin bence artık.
Tamam, ben zaten şimdi yeni evime taşınacağım. Şimdi ben de kıyafetlerimi giyeceğim. Artık bu kıyafetlerden çok sıkıldım.
Tamam. Yeni evine bakalım. Hala Baltalı köyü kalmış mı acaba? Kalmamış. O evin güzelmiş ha.
Evet. Şimdi oraya taşınacağım. Artık bu kötü kıyafetleri atacağım.
Koyun ver. Koyun belki yer. <laughs>
Koyun giymez ki.
Şu bakkalcıya mı versek? Ne de olsa bir şey hemen alır.
Boş ver. Belki bir tane bir, bir daha fakir bir insan gelirse burada yaşasın. Ama elmasları alırım bir gün. Buradaki gizli yerindeki. Şimdiki yatağı alayım.
Tamam.
Çalışma masamı da alayım.
Hı, İstersen benim evime yaşayabilirsin. Benim evimde de.
Ben şimdi kendi evimde kalmak istiyorum. Birazdan sana uğrarım. Senin yanına gelirim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Yes be. Görüşürüz. Oley be, çok güzel bir evim var. Üstünü bile görebiliyorum. Oo, çok güzel evim. Hemen şuraya bembeyaz bir yatak. Üf. Çalışma masamı da şuraya koyayım. Çalışma masamı da şu yanıma koyayım ki. Hı. Tamam. Yes be. Evimde meşale de var, ışıklar da var. Çok güzel. Neyse şimdi zenginin yanına gideyim. Zenginin evine gideyim. Ha zengin. Ne olmuş burada?
Vallahi havuzum buz, buz tutuyor.
Aa, soğuk olduğu için bugün bayağı soğuk. Aa, üşüdüm. Üşüdüm, çok soğuk. Aa, çok soğuk. Aa, üşüdüm.
Nedense hep buz tutuyor. Sinir oldum iyice.
Neyse, tamirci getirsin. Burayı e, bir tane fön makine e, ısıtıcı alet getirirsin.
Yani.
Erir.
Ama lan buzu kaldım, yardım et. Boğuluyorum. Uh. Uh.
Gel hadi gel. Hadi gel.
Orada yanlışlıkla vurdum çıkarken.
Hiç sıkıntı değil. Hadi gel bakalım.
Bak bu da benim yeni, yeni zırhım.
Vay.
Bir büyü daha bastım.
Aa, çok güzelmiş.
Ne ister misin?
Aa, olur. Olur. Alıyorum o zaman.
Senin nehri kılıcın var mı? Olur, zaten benim üzerimde var. İstersen şu an, şu anda bu şu anda sandığımda e, nehreti kılıncım ama nehreti şey var zırhım.
Oo, çok güzelmiş. Alabilir miyim?
Alabilirsin. Elmas sende kalsın.
Hmm.
Al biraz al biraz elmas vereyim sana.
Ben iki tane kurt kurt besleyeceğim. Bak. Gibi iki tane yumurtandan kullandım.
Evet. Elmasının sebebi bu zaten. Kurt yumurtası var bende.
Ha.
Ee, ama bunları evcilleştirmen için ilk önce kemik lazım. Kemik de iskeletlerden çıkıyor.
Tamam, akşamdan.
İstersen burada benim üç dört tane var. Oradan otuz tane alabilirsin istersen.
Tamam. Tamam, ben aldım altmış dört tane. Şimdi onları besleyeceğim. Evcilleştireceğim.
Evet.
Evet. Evet, evcilleştirdim. Geri kemiğini koyuyorum ben. Tamam mı?
Şu, olur. Aslında alabilirsin. Sen bilirsin.
Yok, gerek yok. Bana iki tane kurt yeter zaten.
Bana bu kadar yeter.
Beni korurlar. Ben gidiyorum zengin.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evinde hayırlı olsun diye. İstersen biraz daha elmas daha verebilirim istersen.
Yok, hiç gerek yok. Teşekkürler verdiğin için elmas.
Al al.
Gerek yoktu.
İstersen al.
Gerek yok.
Tamam. Ben belki ihtiyacın olur diye yere bir tane atıyorum.
Bir tane mi? Tamam, olur. Alıyorum.
bir altmış dört yani.
Tamam, aldım. Gel bakalım kurtlarım. Gelin gelin gelin. Herkes gelsin. Gelin bakalım. Yavrum nerede?
Oo, ekmek olmuş. Oo, pastalar.
O. Tamam.
Kurabiye. Tamam, şöyle bir vereyim.
Küçük kurtumla beraber gezeceğim ben. Gel bakalım kurtçum.
üç dört tane verdim, artık istediğimi alabilirim. Tamam, sen de gidebilirsin.
Tamam, bakkalı satın aldım artık.
Kötü evime bakacağım.
Köylüsünü de attım artık evden.
Aa, bakkalın sahibi artık o zaman sensin.
Evet.
Çok iyiymiş.
Ben buna bir altmış dörtlük elmas verdim. O da bakkalı sattı be.
Tamam, iyiymiş.
Ha?
Bak. Gizli yerim var, kapatayım.
Aa domuz git lan. Senin etine haram.
Sonra. Evet. Hadi uyuyalım. Ben yeni yatağımda uyumayı uyumak istiyorum. Ha, domuzu istiyorsanız ben öldüreyim. Domuzu ben öldüreceğim.
Kalsın. Olamaz, iskelet yardım et.
Nerede?
Benim evimde.
Geliyorum.
Kalkan koruyor ama beni.
Gel lan buraya. Nasıl kazan? Nasıl sen karışırsın? Benim zengin arkadaşıma.
Kalkan iyi koruyor ama.
Bana sataşıyor. İyi tamam, öldürdük. Hadi hemen eve gidelim.
Oh.
Uyuyalım. Sonra da gündüz olsun.
Tamam. Keşke kurtlarımı öldürseydi ama onlar genellikle tembellik yapıp oturuyor.
Of. Bugün de çok çok güzel rahat rahat uyuyoruz. Oh, sabah olmuş.
Günaydın.
Günaydın.
Şuna bak. O okları duruyor.
Günaydın. Oha, burada bir sürü zombi var.
Günaydın.
Zombilere saldıracağım çünkü ben çok güçlüyüm. Gelin bakalım buraya. Al sen bunu. Sen de bunu al. Burada bir sürü zombi var.
Bu zombi niye ölmüyor?
Burada bir sürü zombi var.
Yapmıyor.
Hadi gel.
Zombi çünkü.
Bir, benim kurtum da yardım ediyor.
Aa bak köylüler daha ölmemiş.
Ba- baltalı köylüler daha ölmemiş.
Hadi saldıralım.
Gel bakalım buraya.
İçine şimdi girdi.
Evet, öldürdüm baltalı zombiyi bir tanesini.
Gel buraya.
Çok güzel. Aa, buralarda da var.
Öldü.
Burada da var iki tane.
Keşke olsaydı.
İki tane burada var.
Tamam, ben bunu öldürürüm.
Gel bakalım baltalı zombi. Evet, bunu öldürdüm. Hem bir de büyülü.
Gel buraya.
Gel bakalım buraya. Baltalı böyle köylüyü öldürdüm. Hepsinden de balta çıktı bana. Aa, çok güzel.
Bana hiç balta çıkmadı.
Bana balta çıktı. Neyse. Şimdi gidelim.
Evet, ben eve gidiyorum.
Ben de.
Bakkalda birkaç tane erzak bıraktırmıştım. Bakak. O
Oo, bakkal. Bak.
benim olsun sana hayırlı, hayırlı olsun da geliyorum.
Gel benim evime. Hadi gel.
Bak yine.
Hadi artık hayırlı olsun pasta.
Hayır, çok teşekkür ederim.
Artık bol bol yiyebilirsin.
Evet.
Hayır, kurtun saldırıyor. Yardım et.
Hayır dur, tamam dur. Kurtçum bekle kurt. Sen olduğun yerde dur, ben onu oturtturayım. Dur kurt.
Ama ısırıyor.
Tamam ben şimdi
Isırma.
oturtturacağım onu.
Bak şimdi bir hamlede seni bitirebilirim kurt.
Hayır sakın vurma.
Bak ne sinir etme.
Sen olduğun yerde durursan ben kurtumu şey yaparım. Sen dur yerinde. Sen yerinde dur. Sen yerinde dur.
Ya. Ne istiyorsun benden?
Çünkü sen bana saldırdığın için.
İnşallah oturtursunuz. Çünkü vuracağım artık. Öleceğim çünkü. Kalbim azalıyor.
Tamam.
Şuraya bir çıkayım.
Bak kurtum ölebilir öyle.
Üzgünüm, kurtuna kıyacağım.
Hayır. Bekle. Geliyorum. Hayır, kurtumu mu öldürdün?
Ölecektim.
Neyse.
Üzgünüm.
Neyse. Seni yum...
Neyse, bende daha çok fazla kurt yumurtası var.
Tamam. Ben bir tane o zaman yum yumurta alıyorum senin evinden. Aa, zombi var evin içinde. Çıktı. Onu öldürdüm. Evin içinde bir tane tavuk var. Öldüreyim mi onu?
Olur. Ben de dışarıda bir tane tavuk buldum.
Tamam, öldürdüm onu. Şimdi bir tane zombi ee, kurt yumurtası alacağım. Kurt yumurtası.
Tamam.
Evet. Tamam, ben bir tane aldım. Çok teşekkür ederim. Şimdi bir tane kurt yap. Ama dur.
Önemli değil.
Kemik de almak zorundayım. Bunun için.
Al.
Tamam, ben kemik alıyorum. Kemiklerle şimdi besleyeyim. Besledikten sonra geri sandığına koyarım. Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi kal.
Ben de dışarıda dolaşmaya gideceğim.
Tamam. Gel bakalım kurtçuk. Şimdi gidelim.
Gel bakalım. Neredesin be? Heh, geliyor. Evet, şimdi seni oturtayım. Evet. Şimdi kapıları kapatalım. Kurtlar üşümesin. Bakkalın kapısını da kapattım. Çok güzel. Tamam. Zenginin yanına gideyim bari. Zengin. Seni, senin yastığın da, senin yatağın da çok güzelmiş. Rahatmış.
Evet.
Benimki de böyle. Çok rahat.
Çok güzel zıplanıyor benim yatakta.
Evet. Zıplayabilir miyim ben de?
Neyse. Olur, zıpla.
Tamam o zaman. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Minecraft'ın birinci bölümü böyle geldi. Geçti. İkinci bölümde yarın zenginle beraber görüşeceğiz. Ee, yarın çok güzel bir şeylerle planlıyoruz arkadaşlar. Zenginle. Birinci bölümümüz böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.